Herkese tekrardan selam. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Umarım beni ve videolarımı özlemişsinizdir. Bir süre sonra tekrardan buradayım ve içeriklerime devam ediyorum. Bugün sizlerle aslında kapak fotoğrafından ve başlıktan anladığınız üzere böyle göstereyim. Çok da ağır taşıyamıyorum biliyorsunuz bu aralar ama aloe vera bitkim var. Şöyle detaylıca göstereyim, sonra bırakıp birazcık bahsedeceğim. Aloe vera bitkim ne kadardır var? Herhalde bir iki aydır bende. Ona bakıyorum. Gördüğünüz gibi böyle küçücük filizler de çıkarmaya başladı. Bu sevindirici bir haber. Ama videoya başlamadan önce şurada çürük birkaç yaprak vardı. Onları kestim. Bilmiyorum kesmem ne kadar doğruydu. Bazılarının uçları böyle sararmıştı. Onları birazcık ne denir budadım. <laughs> Yani aldım ama yeni yeni tatlış filizler de olduğuna göre bitkim yaşıyor ve mutlu diye düşünüyorum. Her cumartesi günü suluyorum. Bunun hakkında sorular soracağım size. Sonuç olarak şöyle bir aloe vera bitkim var ve olgun olanları zaten daha yeşil, şu daha alt kısım ve içinde ellediğimde böyle bir jel kıvamında hissediyorum gerçekten ama bunlar daha semsert mesela, daha genç filizler olduğu için. Bu alttan bir taneyi kesip kendime krem yapayım diyorum. Çünkü zamanının geldiğini düşündüm. Bir de internetten araştırdığıma göre öyle. De aloe veramı yanıma bırakayım, birazcık bu konu hakkında konuşacağım sizinle. Aslında çok uzatmak istemiyorum çünkü videolarımda bazen işte çok uzatmıştım, 5 dakika konuya girememişsin vesaire diyorsunuz ama konuştuğum şeyler de bu konular hakkında, yani o videonun konusu neyse onun hakkında oluyor. Neden rahatsız oluyorsunuz anlamadım. Rahatsız olanlar atlayıp ilerletip de izleyebilir. Benim için hiçbir sorun yok. Bazı videolarda çok konuştuğumdan, konuya giremediğimden bahsediyorsunuz ama konuşacağım yani. Konuşmak istiyorum. İçimden geliyor. Sizinle bir şeyler paylaşmak hoşuma gidiyor. Bu kamerayı açtığımda sizlerle daha çok paylaşasım, daha çok konuşasım geliyor ve enerjim de bununla doğru orantılı bir şekilde yükseliyor. Bu yüzden çok konuşmamdan <laughs> rahatsız olanlar varsa videoyu da yine de izlemek istiyorsa ilerletip ana konuya gelebilirsiniz, geçebilirsiniz. Aloe veralı bir krem yapacağım. Kendim vücuduma, cildime, yüzüme kullanmak için bir krem yapacağım. Birkaç karışım buldum. Yani internette araştırdım. Daha önce YouTube videosu çeken insanları da araştırdım. Nasıl evdeki aloe veralarıyla krem, aloe vera jeli yapıyorlar. Yani gratis'te biliyorsunuz aloe vera jeli zaten satılıyor. Başka markalarda da vardır elbet. Aloe vera jeli bana iyi geliyor. Ben başka markalarında kullandım. Gratis'ten aldığım o klasik yeşil kavanoz, şu an markasını unuttum. Onu da aldığım zamanlar oldu ve yaz aylarında gerçekten güneşten çok yandığım zamanlar bana aloe vera gerçekten iyi geliyor.
Vücudumu nemlendiriyor ve de jel kıvamında olduğu için çok çabuk emiliyor ve öyle yapış yapış bir krem hissiyatı da bırakmıyor. Bu yüzden aloe vera kullanmayı seviyorum ama bir süredir de almadım. Annem evime aloe vera jeli diyorum. Bu aloe vera bitkisini aldığından beri böyle bir şey yaparım. Bir ara olgunlaştığı zaman video çekerim diye düşüncem vardı. Şimdi dün aklıma geldi bu fikir. Bir baktım, yani dün çiçekleri sulama günümdü bu arada, cumartesileri. Bir baktım gerçekten hani böyle olgunlaşmış yaprakları, dalları var. Dedim ki belki yapabilirim. Bu arada benim bitkilerle aram dipnot olarak kötü yani. Hani ben bitki bakmayı beceremiyorum. Çünkü sevgimi tam onlara veremiyorum. Çünkü toprakla ilgili sıkıntılarım var. Toprağa dokunmak istemiyorum. Ne kadar toprak o kadar böcek düşüncesindeyim. O yüzden çok iyi bakamıyorum ve her zaman bakamadığım için de canlarına kastetmemek için hiçbir zaman evime canlı bir bitki almak istemedim. Yani bahçeye evet hazır tohum çiçekler alıp ektim. Pardon, tohum değil, tomurcuk yani. Hazır çiçekler alıp bahçedeki saksılarıma ekiyorum ama o çiçeklerin zaten ömrü çok kısa oluyor. Sezonluk oluyor. Tüm yaz onları suluyorum. Yaz sonu ölüyorlar. Hatta yani 1-2 hafta dayanmayan bile var. Hani benim eksikliğimden mi, neyi eksik yapıyorum bilmiyorum. Bahçede okey ama evin içinde hiç şimdiye kadar, bak 11-12 yıla yaklaşacak tek yaşıyorum ama şimdiye kadar yani fesleğen böyle küçük kaktüs vesaire sukulent harcı, ki sukulent bile çok çabuk öldüren bir insanım. Büyük bir bitki almamıştım. Şimdi 3 adet bitkim var. Biri kılıç bitkisi, birinin adını unuttum ama o da galiba ölüyor. Biri de aloe vera. Annem bu üçünü getirdiğinde ay hayır getirme ben bakamam dedim ama sonra tamam köşeye koy, eğer sinek böcek yapmayacaksa bakarım dedim. Yani benim bitkilerle ilişkim birazcık bu şekilde kötü. Evin içinde hele hiç iyi anlaşamıyorum ama kız kardeşim ve annem maşallah çok iyi. Bitkilere bakarlar, çiçeklerine bakarlar. Bu konuda hem içlerinden geliyor, seviyorlar, hem de yapabiliyorlar yani. Sonuç olarak bana bu konuda birazcık bilgili olanlar, bilgili olan takipçilerim yardım edebilir mi? Mesela ben aloe vera bitkimden örnek vereyim. Haftada bir her cumartesi sulama günüm. Öyle gelişi güzel toprağına kadar kurumuşsa o kadar su döküyorum. Şu an bugün daha pazartesi, o yüzden suyunu tam çekmemiş, sulu bir şekilde toprağa. Ama yani kurudukça veriyorum gibi oluyor. Bir haftada da susuyor gibi. Ya bu bitkilerin ne kadar sıklıkta su verilmesi lazım, ne kadar bollukta su verilmesi lazım. Bunlardan gerçekten bir haberim. Annem sadece haftada bir sula, işte toprağına bakarak sula vesaire dedi. Ben de yapmaya çalışıyorum. Umarım bu en azından bu üç bitkiyi öldürmem. Gerçi biri dediğim gibi birazcık kurumaya başladı gibi ama kılıç ve bu Aloe vera bitkisi çok okey. Şu anda her şey yolunda. Birazcık bu bitkiler hakkında beni bilgilendirirseniz aşağıda çok sevinirim. Gerçekten işime yarar. Ekstra bir şey yapmam gerekiyor mu? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Bilgili olanlar yazsın. Çünkü aloe veramı gerçekten öldürmek istemiyorum. Kış ayında bakalım ne olacak. Gerçi çok güneş istemeyen bir bitki olduğu için evimde çok fazla sabah hariç güneş almadığı için sanırım sıkıntı olmayacak. Yeni açılan filizlerimiz de olduğu için bence şu an sağlıklı duruyor. Ama mesela iki tane yaprak çürüdü ya, hani acaba niye çürüdü? Bu normal mi? Bu kötüye işaret mi? Bu konulardan hiç anlamıyorum. Yardımcı olursanız sevinirim. Videonun sonunda ne gelecek başımıza bilmiyorum ama izlediğim kadarıyla halledeceğim, becereceğim diye düşünüyorum. Şimdi şu anda şöyle bir ortamdayım. <laughs> Dağınıklığımın kusuruna bakmayın. Hala bir tık rahatsızlıklarım olduğu için sürekli uzanma modundayım. Dedim ki direkt bu videoyu çekeyim. Kendimi de çok fazla yormak istemiyorum açıkçası. Oturduğum yerden yapayım diye. Şimdi şu dal gerçekten elime böyle jel kıvamında ve olgunlaşmış gibi geliyor ki gerçi bu da öyle. Eğer kesersem ona zarar verir miyim ama zannetmiyorum. YouTube'da da bunu yapan insanlar çokça vardı. Mesela bu hiç olgunlaşmamış. Bu da semsert ama bunun içi gerçekten jel. Bunu mu keseyim, şunu mu keseyim? Bir dengesizlik yaratmak da istemiyorum. O zaman şu alttaki dengesizlik yaratır belki. Ben bunu, oha ne kadar çabuk kesiliyor. Ben bunu keseyim. Aa, gerçekten o jel formunda hemen belli etti kendini. Birazcık çiçeğimi uzaklaştırayım. Şimdi gördüğüm kadarıyla gerçekten bir fasulye ayıklıyor gibi aloe veramızı ayıklıyoruz. Bir tık böyle dikenleri var. Ay sanırım daha kibar olmam lazım. Neyse şöyle fasulyemi ayıklıyorum. Gerçekten dikkatlice. Dikenleri varmış aloe vera'nın. Daha önce gerçek bir aloe vera bitkisine dokunmamıştım. Evet gördüm ama dokunmamıştım. Şimdi bu jeli buraya koyacağım. Bakalım. Yani gördüğüm videolarda bazı çırpıcıyla vesaire çırpıyordu o jel köpük kıvamına gelsin diye. Neyse ben bir soyayım bakalım neler oluyor. Umarım canını acıtmamışımdır aloe vera. Yani üzülüyorum da onları koparıp kesince. O yüzden bakarken de üzülüyorum bu çiçeklere, onları öldüreceğim diye ama yani ne yapabilirim? Ay bakın şeffaf bir jel kıvamında, gördünüz mü? Ay bakalım ne olacak, nasıl olacak? Bayağı bu şeffaf jel kıvamında olanı şöyle sıyırarak alacağım diye düşünüyorum.
Oo, şuna bakın. Au, çok kaygan. Neyse. Hep yapıyormuş, çok profesyonelmiş gibi bu işi. Çok biliyormuş gibi ben devam ediyorum. Normal şeyler bunlar. Artık şaşırmayı bırakabilirim. <laughs> Gerçekten bu kadar vıcık vıcık olduğunu tahmin etmemiştim. Evet, bayağı çıktı ama tahminimden daha az çıktı. Sanki böyle daha fazla diye çıkar diye düşünüyordum. Görüyor musunuz nasıl elime yapışıyor? Burayı da alayım. Bayağı böyle aloe vera'yı soydum yani. Ay bu arada dikeni var. Dikkat edin siz. Şu an elime geldi. Hani acıtmıyor, batmıyor da. Haberiniz olsun. Bu dikenli bir bitkiymiş mesela. Bu da yeni öğrendiğim bir şey oldu benim. Benim galiba elimi yıkayıp gelmem lazım. Biraz daha şöyle alırsam. Bakın görüyor musunuz jelimizin kıvamını? Yani aralarda kaçan yeşil kılçıklar var ama önemi var mı bilmiyorum. Onları da birazcık temizlemeye çalışayım. Aloe veracığım, umarım bana kızmamışsındır bitkiciğim. Çünkü senden birazcık faydalandım ama zaten bunun için değil mi senin dünyaya gelme amacın? Biz faydalanalım diye değil midir acaba? Yani seni incitmek istemezdim. Umarım bana kızıp küsüp solmazsın, ölmezsin ama yani sana o kadar bakıyorum, besliyorum, suluyorum, birazcık da faydalanalım değil mi ama? Şimdi evet, jelimi biraz ayıkladım. Yani içindeki kılçıkları ayıkladım. Şöyle yapıyorum ama bana mısın demiyor. İyi karışmıyor. Bu arada bunu sürekli yapacaksam almam gereken bir ev aleti var. Minik böyle küçük çırpıcılar oluyor ya. İzlediğim videoda kadın onunla çırpıyordu. Ben de hayvan gibi kocaman bir çırpıcı var yani. Öyle bir şeyim yok. Ama bu iş okeyse o küçük çırpıcı alıp bunu güzelce bir çırparım. Çünkü gördüğüm kadarıyla bunu jel kıvamından, yani böyle daha katı kıvamdan daha kremsi bir yapıya getirmemiz gerekiyor. Bu da çırparak oluyor ama bende öyle bir alet yok. Çatalla devam. Ay şimdi size bir soru. Şimdi acaba bunu bilen var mı? Bu kestiğim yerden daha aloe vera uzar mı? Bunu gerçekten şu anda düşününce çok merak ettim ve videodan sonra Google'a da girip bunu aratacağım. Yazacağım yani. Gerçekten bunu şu anda merak ettim. Bu arada ben bunu bayağı bir karıştırdım. Bakın gördüğünüz gibi köpük halini aldı. Acaba ikinci İkinciyi de kesip koymam gerekir mi? Ama ilk defa evde yaptığım için dedim ki canına kastetmeyeyim bitkimin. Bu kadarcıkla şimdi karıştıracağım malzemeleri de karıştıralım. Bakalım ne çıkıyor onu görelim diye düşünüyorum. Yani ben bayağı bir 10 dakikadır böyle çırpıyorum. Hani yumurtayı çırparsınız böyle köpük olur ya, bayağı köpük oldu. Kıvamı da fena olmadı ama böyle birbirine tutunan bir halde şu anda. Bakın hepsi bir geliyor. Belki içine karıştıracağım malzemelerle daha böyle sürülebilir bir ürün olacak. Şimdi internetteki bilgilere göre argan yağı kullanabilirim. Jojoba yağı kullanabilirim ama ikisi de bende mevcut değil. Aslında argan yağım vardı ama bitmiş. O yüzden ben de dedim ki kendi yöntemlerimi. Lavanta yağı damlatabilirsiniz. 4 damla maksimum yazıyor. Lavanta yağım var benim, onu kullanacağım. Ama argan yağım yok ama onun yerine kantaron yağım var. Bu da çok doğal bir yağ. Argan yağıyla da benzer iyileştirme özellikleri var. O yüzden dedim ki birazcık kırmızı kantaron yağından faydalanalım. Bakalım neler oluyor. Gerçekten bir deneme videosu da olabilir. Şöyle birkaç damla damlatacağım argan yağından. Damla damlatmış gibi oldum şu an. Evet. Ay argan yağı diyorum, kantaron yağı pardon. Ben kantaron yağını lekelerime gece ışıksız ortamda yatarken, yatmadan önce uyguluyorum ve kantaron yağı sevdiğim, bana iyi gelen bir yağ. Şimdi bakın ikisini karıştıracağım güzelce. Bir de sanırım bu yaptığımız kremin saklama ömrü birazcık az oluyor. Doğal yağlar ve doğal bir ürün yaptığımız için, hiçbir katkı ve koruma maddesi kullanmadığımız için. Hani böyle bir maksimum bir ayda tüketmeniz gereken bir ürün ki zaten az yaptım şu anda ben. Günlük olarak kullanırsam da tüketirim diye düşünüyorum. Şimdi bu lavanta yağımdan da kaç damla, yani şu kaşıkla koyayım çok olmasın. Bence şu kadar yeterli, çok da fazla koku istemiyorum. Kantaron yağım kırmızı olduğu için tabii ki kırmızımsı pembemsi bir renk oldu. Ama siz argan kullanırsanız daha sarımsı, daha kremimsi bir renk olacaktır. Benim aslında düşüncem şöyle, iki tane boş serum şişem vardı. Daha yağ formülünde olsaydı bunlara koyar damlalıklı şeklinde rahat rahat kullanırdım diye düşünüyorum. Bunları da zaten bir işte böyle evde do it yourself videolarıyla yağ, bakım yağı falan yaparsam diye bu boş şişeleri saklamıştım. Ama şu anki durumda daha jel kıvamlı olduğu için ben bunu bu şişelere koysam bile rahatça kullanamam o serum kısmından. O yüzden kavanoz şeklinde bir saklama kabına koyup oradan kullanmam lazım. İşte bu huniyle de aktarırım diye düşünüyordum ama bunları kullanamayacağım. Onlar yerine şöyle bir kabım vardı. Buraya koyarım diye düşündüm. Buradan alıp kullanırım.
Tam da bunun boyutuna uygun bir saklama kabı oldu. Şöyle kapağını da kapatalım. Şimdi geçelim denemeye. Evet, internette araştırdığım kadarıyla da zaten sonuç olarak yapılan kıvamda da olan, yani sonuçta elde edilen kıvam bu şekildeydi. Sadece benim işte kantaron yağından kaynaklı rengi birazcık pembemsi oldu. Ama siz şeffaf ya da daha sarımsı bir tonda istiyorsanız argan yağını tercih edebilirsiniz. Şimdi bir kokusuna bakacağım. Buralar bayağı bir lavanta kokuyor azıcık kullanmama rağmen ama bakalım kokusu nasıl. Kokusu biraz kuvvetli. Lavantayla aloe vera'nın kokusu karışmış ve kuvvetli bir koku var. Şöyle kıvamı da şöyle gösterebilirim. Au, dökülme. Bakın yani şöyle bir kıvamda, ne tam sıvı ne tam jel. Aslında aradığımız kıvam buydu. Mesela günlük olarak kullandığımı düşünüyorum. Mesela şu kollarım çok fazla bronzlaşmaktan tırnağımdan da alamıyorum. Şu şekilde alacağım birazcık. Kollarım çok fazla bronzlaşmaktan böyle kabardı, bayağı bir kurudu. Bilerek de bugün krem sürmemiştim. Şöyle cildime bunu sürüyorum. Bayağı bir nemlendirdi. Şu an ferah ferah, biliyor musunuz? Yani şu an bayağı ferah ferah. Sadece ben şu olayı sevmedim, bakın. Görüyor musunuz? Bu yapış yapışlığı sevmedim ama belki bu normal ve doğal bir şeydir. Evdeki yapılan, işte içinde kimyasal içermeyen aloe veralarla belki yani çok fazla homojen elde edemiyor olabilirsiniz. Bilmiyorum, ben de ilk defa sizin karşınızda sizle denedim. Şimdi gerçekten bu kolum da müthiş bir şekilde kuruydu. Bu kolumu da şöyle gerçekten müthiş nemlendiriyor. Doğal olarak zaten aloe vera ve öyle bir bakalım. Aa, hiç yapış yapışlık hissi kalmadı. Hiç kalmadı. Kalsa söylerim çünkü o histen, siz de biliyorsunuz o hissi, nefret ederim. Hiç sıfır öyle bir his kalmadı. Şu benim dirseklerim de çok müthiş kurumuştu. Oraya da birazcık sürelim. Hiç kalmadı ve öyle yapış yapış parlaklık da kalmadı. Koku olarak ben çok sevmedim. Yani belki lavanta çok etkili olabilir ama internette mutlaka koyun vesaire yazıyordu lavanta. Neyse, şuraya sürmeye devam edeyim. Bence işin püf noktası biraz çok iyi karıştırmak. Ben belki çatalla %100 karıştırma verimini alamamış olabilirim. Hem iyi karıştırmak hem de içerisine öyle kılçık vesaire bırakmamak. Onları da temizlemek. Lavanta kokusunu sevmiyorsanız başka bir koku ekleyebilirsiniz. Ya da kokusuz olmasını istiyorsanız, ki ben bir kere daha yapacak olsam kokusuz olmasını tercih ederim ve lavanta koymam. Ve gerçekten argan yağı alırım.
Belki böyle daha uyumlu bir ikili olabilir. Bayağı sevdim ha bu arada. Müthiş nemlendirdi. Asla hemen emiliyor. Çok hızlı emiliyor. Gerçekten kollarımın ve omuzlarımın çok fazla neme ihtiyacı var bu aralar. Çünkü küçük küçük de soyulmaya da çalışıyorlar. Hani çok fazla güneşe maruz kalmaktan. Müthiş nemlendirdi. Ben şu an sonuca inanamadım. Sonucun daha yapış yapış olacağını düşünüyordum. Çünkü yani şu kıvam ve eldeki o yapış yapışlıktan. İşte kullanacağınız, ekstra ekleyeceğiniz malzemelere alerjiniz olmadığından emin olun. İlk defa kullanmamış olun. Yani daha önce deneyimlediğiniz bir ürün olsun. Bu arada bazı insanların aloe vera'ya da alerjisi olabilir. Öncelikle eğer ilk defa aloe vera ile karşılaşacaksanız bir deneyin yani şuranızda buranızda böyle bir kabarma kaşıntı yapmıyorsa sonrasında böyle bir işe girişin bence. Herkese iyi gelmeyebilir, bana iyi gelen size iyi gelmeyebilir. Benim burada gösterdiğim gerçekten yapı olarak güzel bir nemlendirici oldu yani gerçekten. Benim öyle alerjim yok. Çoğu ürüne de yok zaten <laughs> maşallah. O yüzden mesela suratıma da minimal bir şekilde sürebilirim. Güzel nemlendireceğini düşünüyorum. Ciltte de suratta da etkili olacağını düşünüyorum. Mesela benim bu çenemin arası hep kurur. Çok fazla kurur. Yani bir kere nemlendirici geçeceğiniz zaman hani bu akşam nemlendiriyorsunuz ya yüzünüzü. Buna kırmızı kantaron yağı koyduğum için ben gece yatmadan önce bununla yüzümü nemlendirebilirim. Sabah kalktığımda normal kendi nemlendiricimi kullanırım diye düşünüyorum. Mükemmel. Ben şimdi gerçekten bunu bacaklarıma da süreceğim. Cildimin kuru her yerine gerçekten süreceğim. Çok çok iyi nemlendirdi bence. Şimdi en son bakın birkaç dakika geçti. Kokusu nasıl kaldı onu merak ediyorum. Yani elbette ki bu kalan koku cildinizde kalıcı olmayacaktır. Uçucu bir koku olacağını düşünüyorum. Ama ya evet, lavanta ile aloe vera karışımı kokuyor ve ben bu karışımına çok bayılmadım. Ama mesela düz durduğumda, size baktığımda, sizle konuştuğumda buradan asla buram buram koku gelmiyor. Böyle içine girip kokladığımda koku geliyor. Bu bence önemli. Ben biraz koku takıntılı bir insan olduğum için benim için önemli bir nokta. O yüzden bu kadar üstünde durdum. Siz de böyle bir kap edinin. Bu dediğim malzemeleri edinin ya da internetten araştırın. Daha farklı içine ne koyabilirim, nasıl karışım yapabilirim diye bakın. Eğer evinizde aloe veranız da varsa bence bunu deneyebilirsiniz. Hem zaten her şey çılgınlar gibi pahalılaştı. O aloe vera'nın kutusu herhalde 100-110 lira falan olmuştur çoktan. <laughs> Belki daha bile fazladır, bilemiyorum. Dediğim gibi ben de uzun zamandır almadım. Başka bir markanınkini kullanıyordum. O bittikten sonra da almadım. Yani her şey çok pahalılaştığı için aslında evde yapılabilecek ama hızlı tüketimini sağlamak üzere evde yapılabilecek böyle karışımlar benim de ilgimi çekiyor. Bence sizin de ilginizi çekiyor olabilir. Yani kendi kendine bir şey üretmek, bence do it yourself yapmak çok hem insana keyif veren bir şey, mutlu eden bir şey, hem de Tatlı bir şey. Bir işte raf ömürleri kısa, o yüzden küçük küçük hani az az yapın. Bence bittikçe yapın, size tavsiyem. Ben de iki bu kadar yaptım. İkinci dalını kesmedim. Merak ettiğim sorulara eğer biliyorsanız cevap verirseniz çok sevinirim. Meraklarımı gidermek istiyorum çünkü mesela o kestiğim yerden tekrar bir aloe vera çıkacak mı? Bunu acayip merak ediyorum. Neyse, umarım ben aloe verama uzun süre sağlıklı bir şekilde bakabilirim. Yeni yeni olgunlaşmış dalları oldukça kendime bu formülü de yapabilirim. Hakikaten beğendim. Sadece bir sonrakine ben argan yağı kullanırım ve lavanta kullanmam. Kokusuz yaparım ama nemlendirmesi muhteşem. Gerçekten ben zaten aloe vera jelli kremlere de bayılırım. Hani yaz boyu kullanmayı da çok severim. Hatta after sun'ların çoğunda, güneş sonra sürülen kremlerin çoğunda da aloe vera jeli vardır. Hem böyle serinletme, rahatlatma hem de kuru güneşten kurumuş cildi. Grey ne yapıyorsun? Kurumuş cildi nemlendirme etkisi yüksek olduğu için. Grey'e bakın şu an. Grey ne oğlum? Ne yaptın? Yiyecek misin sen de? Ne oldu? Ye. Ye aşkım. Oy bir tanem. Ne oldu? Bak. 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 Uzaktan kokluyor, yaklaşmıyor salak.
Neyse, yani bu şekilde. Bence olumlu bir sonuç aldık. Yani sonuçtan gerçekten emin değildim ama olumlu olduğu için mutluyum. Çok güzel nemlendirdi ya. Muhteşem nemlendirdi. İmkanınız varsa bunu evde yapın. Aloe veramı kaldırıp onunla hoşça kalın demek isterdim ama bana göre bir tık ağır, o yüzden kaldıramıyorum. Buraları toplayayım, bu videonun editini yapayım ve hemen sizinle bu videoyu kavuşturmak için heyecanlıyım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda yine görüşürüz. Video hakkında önerileriniz varsa ya da bu videoya yapacağınız yorumlar varsa mutlaka aşağıya bekliyorum. Instagram adresimi de şuraya yazayım. Oradan da zaten günlük hayatımı sizinle bol bol paylaşıyorum ve sizinle sürekli etkileşimdeyim zaten. Öptüm sizleri. Hoşça kalın. Bay bay.